Heh. Bizimki mi çekiliyor? Tamam. Hadi bakalım. Bizimkileri söyle. Şimdi bizimki de belli olabilir. Tamam. Başakşehir Galatasaray. Sistemi mi deniyorsunuz şu an? Çalışıyor mu diye. Nasıl olur ya? Arkadaşlar hiç karıştırma, karışmadı bu ya. Bir daha bir karıştırın. Bir daha bir televizyon tarihlerini nasıl artı on sekiz bir şey izleteceksiniz? Bir de bir şey söylesenize ya. Fener, sen niye dertlendin oğlum? Bir şey sorabilir miyim? Kupa finali Kadıköy'de değil değil mi? Bu ne ya? Bir görmezden gelmeler. Trabzon, sen ne hesaplıyorsun lan? Ula sayarken konuşturmayın diyorum da. İki Icardi atsa üç. Icardi üç de atabilir. Ula ne hesaplayacağım, sıçtım. Adamlar size yedi attı, biz kaç yedik onu hesaplıyorum. Bitti mi? Ve bizim ismimiz açıklanmadı. Arkadaşlar korkmayın, korkmayın. Titreyin.